Kirpicik ne görse benim işte benim dermiş. Paylaşmayı bilmezmiş. Ne oyuncaklarını, ne kitaplarını, ne boya kalemlerini, ne de bisikletini paylaşırmış. Dilinde şarkı gibi hep aynı şey söylermiş. Benim işte benim, o benim, bu benim, şu benim, hepsi hepsi benim. Mevsimlerden yazsa, güneş gökte kocamansa benim işte benim, güneş benim dermiş. Yalnız güneşi değil ayı, yıldızları bile istermiş. Bana ne benim işte benim, yıldızlar benim, benim işte benim, ay de benim. Gökyüzü de benim, bulutlar da benim. Sonbahar gelince, yapraklar tek tek dökülünce kirpicik kuru yaprakların üzerinde yuvarlanır dururmuş. O yuvarlandıkça yapraklar dikenlerine tutunurmuş. Kirpicik neşeyle yaşasın bütün yapraklar benim dermiş. Mevsimlerden kışsa hayranlıkla bakarmış lapa lapa yağan kara. Benim işte benim, bütün kar taneleri benim dermiş arkadaşlarına. İlkbahar gelince kırlara çıkarmış. Çayırlarda, çimenlerde yuvarlanıp dururmuş. Çiçekler dikenlerine tutunurmuş. Kirpicik neşeyle yaşasın benim işte benim, bütün çiçekler benim dermiş. Bir gün tavşancık evde parti verecekmiş. Partiye kirpi de davetliymiş. Kirpicik benim işte benim, o benim, bu benim, şu benim derken günler geçmiş. Parti günü gelmiş. Kurbağa, kaplumbağa, sun, sincap ve kunduz da gelmiş. Tavşancığın herkese bir sürprizi varmış. Rengarenk balonlara, balonlarla içi, içeri girmiş. Balonlar sizin, herkese bir balon alsın demiş. Kirpicik en önde koşuyormuş. Bir yandan da balonların hepsi benim, benim işte benim diyormuş. Kurbağayı itmiş, kaplumbağayı çekmiş, sincapın elinden balonu kapmış, kunduzun ayağına basmış. Bu karmaşada dikenleri balonlara batmış. Çat pat, çat pat, çat çat, pat pat, balonlar tek tek patlamış.
Yalnızca dört balon kalmış. Tavşancık kirpiye kızmış. Mavi balonu kurbağaya, kırmızıyı kaplumbağaya, sarıyı kunduza, yeşili yeşil balonu da sincaba vermiş. Kirpicik çok üzülmüş. Onun bu halini gören kurbağa uzatmış mavi balonunu ona. Al senin olsun demiş. Kirpicik çok sevinmiş. Paylaşmak ne güzelmiş. O günden sonra her şeyini paylaşmış kirpicik. Bisikletini, boya kalemlerini, kitabını, oyuncaklarını. Yalnız gökyüzünü, ayı, yıldızları, güneşi ve mevsimleri paylaşmamış. Çünkü onlar zaten senin, benim, herkesinmiş.